Merhaba arkadaşlar. O önceden oynadığım kartlı oyunu bölüm sonunda size göstermeyi unutmuştum. Onu göstereyim hemen. Şurada değil. Heh, tamam, şu buradaymış. Tamam işte bölüm buradaymış. İşte, neyse. Arkadaşlar çoğu yeri aldım. Bakın. Burayı da aldım. Sadece İngiltere kaldı. Onu Fransa halleder. Ama ben gene de oraya saldıracağım. İngiltere bu kadar asker karşıda tutunamadı. Zaten dünyada bize düşman olarak tek devlet İngiltere kaldı. Bir de göstermelik olarak Rusya kaldı. Çünkü Rusya'nın her yerini almıştım. İsveç de göstermelik olarak kaldı. Hoşça kalın arkadaşlar.